Bugüne kadar söylediğin en saçma yalan ne?
Fransa'da bir radyoyla şey yaptık, canlı telefon bağlantısı yaptık. Oradaki yayıncı arkadaşım yayından bir dakika önce aradı. Şeyi söyledi, birkaç soru sordu. Fransızca biliyor musunuz dedi. Bilmiyorum dedim. Bildiğini söyler misiniz lütfen dedi. O an niye ikna olduğumu bilmiyorum. Kabul ettim bu yalanı. Sonrasında yayın sırasında bana Fransızca bir şey söyledi ve ben orada o yalanı niye söylediğimi uzun uzun düşündüm.
Arkadaşlık kurarken kıstasların var mı?
Yok, kafamın, ruhumun, kalbimin uçtuğu herkesle arkadaşlık edebilirim. Çok sayıda iyi arkadaşım var. Çok mutluyum.
Kendini üç kelimeyle anlatır mısın?
Dürüst, vefalı ve fedakar.
Çocukluk yılları dendiğinde aklına gelen ilk anı hangisi?
Almanya'da ilkokula başladığım gün çok kıymetliydi. Şöyle kocaman bir şeker külahıyla babamla okula gitmiştik. Babamı özledikçe de o günü hep böyle hatırlamaya çalışırım.
Türkiye'de en sevdiğin şehir neresi ve neden?
Türkiye'de en sevdiğim şehir Adana. Çok atraksiyonlu bir şehir. Atraksiyonu bol, olaylar bitmiyor, çok keyifli bir şehir. Adana'dır favorim.
İkili ilişkilerinde tartışırken haksız olduğunu bildiğin halde ne yaparsın?
Yani hatalıysam özür dilerim ve orada konuyu kapatırım. Kendimi affettirmeye çalışırım.
Asla giymem dediğin bir kıyafet var mı?
Var tabii, kandura.
İstediğin bir ünlüyle tatile çıkma hakkın olsaydı eğer, bu kim olurdu?
Yani muhtemelen Ata Demirer olurdu çünkü hem çok eğlenceli hem çok dolu bir adam. Ata Demirer olurdu tatile çıkmak istediğim kişi.
Senin için mükemmel bir günün tanımı nedir?
İyi bir kahvaltı çok kıymetlidir benim için. Öyle başlanmış bir gün. Bir de simsiyah gökyüzü ve yağmuru çok seviyorum. Böyle veranda ya da balkon gibi bir yerde bütün gün yağmuru izlediğimde benim için muhteşem bir gün demektir.
Uzun süredir yapmak istediğin halde yapamadığın bir şey var mı?
Konser, yani 1,5 yıldır sahnelerden uzağız. Konser vermeyi çok özledim. İnşallah yakın zamanda dinleyenlerimizle buluşuruz.